Üç tane yabancı gemi, bir tane de Türk gemisinin vurulduğu liman. Karşısı bize çok yakın. Hepsi 5-600 metre, 1 kilometre yok. Karşı taraf. Evet, bizim giriş yaptığımız yer birinci kapı bura. Bir kapı da arka tarafta var. Şu binaların arkasında. Türkiye'den gelen bütün kamyonlar karşıda bekliyor şu anda. Evet, burası da bizim oturduğumuz lokanta. Bu abim bizim lokantacımız. Allah razı olsun, kahrımızı çekiyor kaç günden beri. Evet. Elektrikli sobamız yanıyor. Televizyonumuz var, Türk televizyonu. Buradaki sessiz bekleyişimiz, stres altında bekleyişimiz devam ediyor. Gece saat 3'e 4'e kadar ayaktayız. Uyku yok, bir şey yok. Arabaların içinde oturuyoruz. Arada bir tank, tüfek sesleri geliyor. Ufak tefek, başka bir şey de yok. İşte sorun yok. Şu anda yemek konusunda bir sıkıntımız yok. Paramız var Allah'a şükür. Firmamız gönderiyor. Bir sıkıntımız yok başka da.
Ya ben Herson'dan geldim. Herson'da bomba sesleriyle uyandık zaten. Şu anda ben Odessa limandayım. Burada da 2 güne kadar bayağı bir hareketlilik vardı. Şu anda sessiz. Şu anda burada garajı, tır garajından çıktığımız zaman hiçbir can güvenliğimiz yok. Bize sadece duyumlar Moldova kapısına gidin. Fakat oradaki arkadaşlarımız da diyor ki geçiş yapamıyoruz.
Bu arabalar da yavaş yavaş Moldova istikametine doğru gidiyorlar. Şanslarını deneyecekler ama boşa gidiyorlar. Boşa yani, çünkü kapıda çok büyük problem var. Moldova tarafı sıkıntı. Hırsızlık diz boyu. Orada ne olacağı belli değil. En sağlamı parkımız.